Herkese merhaba arkadaşlar, Victoria iki Ultimate Mod bölüm on sekize karşınızdayım. Hiç zaman kaybetmeden başlatıyorum. Evet, bayağıdır gelmiyordu bölüm. Nedeni bilgisayarımın tamirde olması. Ee, ama hani artık Hearts of'la birlikte gelmeye başlar. Kötü şöhretimiz acayip fazla ya. E, etkilemiyor bizi, neyse. Hatırlarsanız en son e, bir Romanya savaşı düşünüyorduk ve hani savaş nedeni araştırıyorduk. O biterse bu bölüm Romanya'ya gireceğim. Şöyle. Oo, Libya'da isyan çıkmış. Komünistler isyan etmiş. Bastırır ama ya herhalde. Ordusunun kalitesine de bağlı tabi. Bizde de çıkmıştı. Ha, bunlar ayrı bir şey ama başka bir isyancı grup bu. Bu arada isyan demiş ki hazır bir isyan var mı? Şunları bir hemen iptal edeyim. Hiçbir şekilde isyan istemiyorum çünkü. Biraz oyun sesini kısayım. Bana çok geliyor çünkü. Ha. Allah, komünistler de isyan edebilir. Belli olmaz. Ee, fabrikalar büyüyor. Şu an onlarla uğraşmayayım. Bir nüfusumuza bakalım. yüzde elli ikisi Türk. Yeni aldığımız bölgeler asıl önemli. Mesela Sina. Sina'da Türk yok maalesef. Ama oralarda herhalde göç ederler yakın zamanda derken. Burada isyanları bastıralım. Suriyeliler isyan etti. <laughs> Uuu, seksen dört, buna gitme. Gide git. Alabilirsin. Gerçi de çok şiddetli bir isyan abi. Bu niye böyle bir isyan etti bunlar? Ağır bir isyan ettiler. İlginç. Buralarda yüksek isyan riski o kadar da yok. En fazlası altı. Sıkıntı yok da şu isyanı bastırırsa mevzu çözülecek. İsyancı grup olduğu için hemen dağılıyor Allah'tan. Yoksa baş edilemez gerçekten yani. Sürekli bir ordu geliyormuş gibi bir his oluyor çünkü. Bu arada Romanya'ya dalarsak ooo, işte bu kötü. Avusturya geliyor. Avusturya'dan korkmuyorum. Ama İran'da geliyor.
Hani İran'dan da aslında korkmuyorum ama yani korkmaktan ziyade on Tugay mı? yirmi yedi. Tabi bunların mobilize olmuş halleri var. Böyle yoksa ezer geçeriz de. <clears throat> Bir de mobilize halleri var. Hani başka hiçbir devletle uğraşmadan isyan olmayacaksa çok rahat harcarız da. Bilmiyorum. Bu arada hatırlarsanız bir Süveyş donanması düşünüyordum. Şöyle full savaş gemisi. Hayvani derecede güzel. yirmi üç tanesi hazır. Bir gömeceğim şuraya. Geçemeyecekler. Şuradan yok yani, şu geçişi kapatacağım. Bir de şey alırsam Arabistan'ı falan iyice hakim olurum buraları, Yemen'i falan. Eritre'yi. Eritre. İtalya Eritre'yi bırakmış bu arada. Fransa'da şurada bir devlet var. Burada bir Eritresi var. Bölgeler gitgide bizim şeyimize geliyor. Güzel. Böyle ana vatan olunca yanlış bilmiyorsam arkadaşlar asimilasyon oranı artıyor. Yani Türk nüfus artıyor ve dolayısıyla isyan riski düşüyor. Şöyle baktığımızda Balkanların şöyle bir bölümü bize ait hissediyor kendini. Kavala dışında. Orta Doğu da fena değil. Suriye için en azından. Say ne kadar kaldı? altmış beş gün. Şimdi o zaman ben yavaştan bir dizeyim askerlerimi. Aa, belki bu savaşa gelmez gerçi İran ya. Aa, Romanya savaşa girmiş. Oo, güzel zaman denk geldi ama inşallah bizim yerimize bölgeleri ele geçirmez. O da var. Çünkü. Şimdi nasıl bir plan yapsak? Şurada bir bölgesi var. elli bin kişiyle şuraya alır geçeriz. Bu Sofya'ya gelsin bu ordumuz. Bunu da ikiye bölelim. Burgaz ve Stara Zagora. Şunların adlarını değişemiyor muyuz acaba? Neyse. Ee, bu da Hakkari'ye gelsin. yüz iki bin kişi orayı tutar. Ben bir altmış bin daha getireceğim Kırklar elinden. Bu şekilde alırız. Belki bir şey olarak da şöyle ikiye böleyim. Selanik'e getireyim takviye birlikleri. Hani olası bir durumda hemen arkadan sokarız. Hızlı şekilde. Nere için isteyeceğim diyorsanız şu Bulgaristan bölgesi için ilk başta. Eğer ki daha iyi şeyler yaparsam tabii geç Yugoslavya geçmedi. Of, öksürük tuttu.
Ee, Bulgaristan, bir dakika geliyorum. Evet, kusura bakmayın. Ee, Bulgaristan bölgesi için gireceğim. Nedeni yani daha <laughs> güzel bir sınır var yani, bir nedeni yok. Bulgaristan'da almış olalım. Şöyle kısayım biraz sesi. Eğer ki başarabilirsem bir de Güney Sırbistan'ı almayı düşünüyorum. Şöyle güzel bir sınırımız olur. Şöyle gördüğünüz gibi. Yugoslavya giriyor oradan yalnız. Bence Yugoslavya başarılı olamayabilir bu savaşta ama belli de olmaz. İran geçemezsin. Oraları o işgal ediyor. Etsin bakalım. Biz böyle getirelim ordumuzu. Hakkını alacağız zaten girişimizi. Hadi Romanya hadi. Evet, güzel. Gel bakayım Bulgaristan bana. Ettik. Hadi bakalım bismillah diyelim, girelim. Şöyle Varna, Şumen. Sizi ikiye bölüyorum. Plevne'yi siz paşam, size Vidin'e. Ondan sonra devam edelim. Hızlı hızlı aldık zaten, çok şükür sıkıntı yok. Buradan ilerleyelim. O Bükreş yalnız dibimizdeymiş ha hemen. Ben biraz daha uzakta zannediyordum. Güzel. Sıkıntımız yok o zaman. Şu bölgeyi de alalım. Şimdi siz, sen burayı hallet paşam. Sen Bükreş'e git. Sen de neresi burası? Konstent, Köstence'ydi buranın Türkçesi galiba. Köstence'ye gidin. O İran da girdi değil mi bize? Unuttum ben onu. İran tamamen unuttum. İran fazla mı bu kadar kişi acaba? Fazla gibi ya. Sen şöyle gir. İran'ın biz şehirlerini kuşatalım hafiften. Bu kadar kişi çok fazla ya. İle, olabildiğince ileri baskı yapmamız lazım. Samara'ya gidin siz. Tamam, orası hallolur. Şu bitsin hemen, otosave güzel. Hmm, bayağı düşükler bizden. Sıkıntımız yok, tamam. Şimdi bu buradan alsın bunu. Sonra geçsin. Nereye geçsin? Nereye geçsen şuraya geç. Sen gel şöyle.
Savaş nedeni ekleyebiliyor muyuz? Bir arkadaş yorumlarda demişti savaş nedeni ekleme mevzusunu. Hani buradan şu şeyin sayılarının dolması lazım. Bizim ülke faşist ama yine o kadar da hızlı dolmuyor açıkçası bence. Yani Ruslar da mı? Ulan herkes bir şey alma peşinde be. Biz bari Eflak bölgesini alalım. Kendi kafamızdaki yeri. Şöyle Ruslar da girdi. Her yerden adamları kuşattık ha. İyi bir şey değil aslında ama. Neyse orası hallolur. İran'a bakalım biz. Giriyor İran buradan. Hmm, Nasıl yapsak? Sen Bağdat'a git. Sen ilk önce Kerkük'tekileri al, sonra Kirmanşah'a. Güzel. Orada ufak bir... Aa bak bu olmadı işte ya. Şimdi ne diyeyim ben? Oyunu durdurmamız lazım şimdi. Çünkü şurada isyancı birlikler vardı. İsyan temizlemekle görevli. Bak git, gidecek şimdi. Engelledim neyse Allah'tan da. Yani ne diyeyim yani şimdi ben anlamadım ki yani. Ülkeyi ele mi geçirmeye çalışıyorsunuz? Batırmaya mı çalışıyorsunuz? Belli değil yemin ediyorum ya. Neyse. O ordularımız halleder inşallah. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ee, bu buradan gitsin. E, bu savaş hızlı bitti. Diğer devletlerin de sıkıştırmasıyla hızlı aldık yani. Aldığımız yerler bizde kalsa aslında çok güzel bir kazanç elde ettik ama zannetmiyorum öyle bir şey olacağını. Aa, Bağdat düşmüş bu arada, güzel. Şimdi bu ordumuz buraya yardıma gitsin bir. İki buradan ilerlesin şöyle Musul'a. Burası boş kaldı. Orası boş kaldı, iyi değil. Askerlerimiz gidiyor ama hallederler herhalde. Ukrayna daha kurulmadı değil mi?
Almanya ile ilgili demin bir şey verdi. Bu arada Milenyum'a girmişiz. Bir araştırmalar gelmiş olmalı. Şuradan yapalım da zaten bitmiş araştırmalar hemen hemen. Bayağı adamların aklını aldık ya. Adam kalmadı. Oraya Ruslar ilerliyor gerçi aynen. Şimdi barış anlaşması diyor. Ya Bulgaristan bu kadar girmişken barış da istemiyorum ben seninle ya. Hele bir de komünist isyanı bastırılmış. Biraz geçsin bakalım bir duruma göre. Bakarız yine. Misal şurada adamlar valla İran aklını almışız burada. Sen buradan Bağdat'tan Kerbela tarafına, sen bu bölgeleri mi alsak acaba? Rut yok, Rutba değil de Basra'ya git. otuz dört binlik az kişiler çöl bölgesine alsın. Daha az kayıp veririz hem. Çünkü maalesef orada fazla asker kayıp veriyoruz. Şurada bir üç bin kişi kalmış. İptal et normal infantry. Ee, burası tamam gibi ya. O adamlar var ya, boş buldu ortalığı, isyana kalktı hepsi. Kalkın ba abim. Ne diyeyim yani şimdi? Bunlarda da mı acaba aynı şey var? Aynen beş bin sekiz yüz. Ya ben bu kadar istemiyorum ki. Ben bir de bir bölge daha istiyorum. En azından İran'dan şu Bağdat bölgesini alsak ne kadar güzel olur. Vallahi ne kadar on numara beş yıldız olur ya. Kutup bölgesine gidin. Ya o mevzuya çok ayar oluyorum da burada niye askerlerimiz ayrıldı buradan? Yok oldu deme buradaki askerler. Vallahi sanki isyancı oldu ha. Olmadı mı yoksa? Neyse buraya biz asker getirelim. Buraya asker lazım çünkü yani. İlk önce şu, şu isyanı bastırın. Anadolu'da bir sıkıntımız olmasın. Sonra gelin buraları bastırın. Tamamdır. Biraz açabilirim sesi. Oo, Bulgarlar bu arada gelmiş buraya adamlar. Şey, Romenler.
İşte o adam yanlış yerden götürmem yüzünden şu bölgeyi alamadık mesela. Orası boş kalmış, ne güzel kurtarabilirdik belki. Biz bu arada yavaştan getirelim bence askerlerimizi ya. Boş yere durmasınlar orada, nasıl olsa zaten kazandık. Adamların isyancılarını da biz toparlıyoruz ama hadi olsun bakayım. Ya şu İran'ın artık yani bir savaş hedefi eklememiz lazım. Artmış biraz da. Gerçi bekleyelim bence biraz ya. Hemen pes etmeyelim, vermeyelim savaşı. Başka bir isyancı grup var mı şu anda? Bir Yunanlar isyan etmemişti. Onlar da edecekti. Neyse. Şu an ülke temiz gibi. Bir Girit'te hafif bir isyan riski var. Bir de şurada var. Orayı temizleyelim. Gelin bakalım. Bunlar böyle gitsin sonra gelsin Selanik'e, güzel. Şu isyancılar inşallah oraları alır. Şurayı gerçi kurtarmamız lazım. Ben aldım da burayı. Mesela alayım şu kırk sekiz bin askeri, gidin siz. Yani bak yine yanlış. Bir şansımız vardı oranın kurtarması, o da gitti. Evet. Komünist isyanı bastırıldı. Güzel. on numara beş yıldız. Şimdi ilk oraya gidin, sonra buraya kuşatın siz. Siz devam buradan. Sen de nereye git? Buraya git. Yani bir Ruslar eksikti zaten. Gel gel. Eğlence var Rusya sana da. Rusya'ya da bir savaş nedeni ekleyelim biz ya. Yavaştan bu savaştan sonra falan. Şimdi İran kabul ediyor musun? Beyaz Barış'ı niye edeyim oğlum seninle? Fullüz neredeyse. Şunun artmasını bekleyelim. Ya şu Bağdat bölgesini alırsak arkadaşlar, çünkü İran tamam bizim olacak ve hani şuradaki bir Irak bölgesi var, oraya da girebiliriz. Öyle bir şans olacak elimizde.
Buralarda yalnız hiç iyi olmadı ya Rusların gelmesi. Hızlı girdiler. Adamlara temizledik verdik bölgeyi. Ayıp oldu onlara. Bize ayıp ettiler daha doğrusu. Ben daha burada asker tutmam. Alıyorum. Hepsini doğru getiriyorum Halep'e falan. otuz beş şey olmuş burada, güzel. İyi bir donanmamız kuruldu. iki otuz yedi parça mı olmuş? Birazdan inşa edelim. Bak üç tane denizaltı ver. kırk olsun. Ondan sonra otuz dört, kırk beş oldu. üç, iki tane kuru, kruvazör ver. Tamam. Oldu galiba. Az kaldı zaten İran. Büyük ihtimal istediğimiz şeyi ekleyeceğiz. Savaş nedeniyle. Adamlar yüzde yüz pes etmiş de şunları temizleyelim. Şimdi Ruslar Muslar alır orayı, ayar olurum. Gümrük vergilerini bu arada iyice düşüreyim. Hiç gerek yok. Halkımız hatta ihtiyaçların fazlasıyla güzel karşılıyor savaş olmasına rağmen. Çok güzel. Biraz fakir tabakanın yükünü azaltalım. Ha, en son getirdik hatta, güzel. Zengin bize parayı sağlıyor ya. Ne kadar kaldı? Olmak üzere. Heh. Şimdi sen bize oradan Bağdat bölgesini ver. Güzel. Daha kabul ederim işte. Bu barışı kabul ederim. on numara beş yıldız. Evet. Güzel oldu sınırlar. Harbiden güzel oldu yani. Şimdi oldu. Nüfusumuza bakalım. yüzde bir bir azalma var Türk nüfusunda. Faşist nüfus o kadar bir değişme yok. Güzel. on numara. Harbiden bu güzel oldu. Şimdi nereye alsak diye <laughs> düşünüyorum. Arabistan. Kızıldeniz'e hakim olmak için Arabistan. Hiç düşünmeden aslında. Ama Yunan'la ittifak mı bu etki alanında? Oo, Yunan büyük devlet. De buradan nasıl gelecek o da var yani. Ta nerede?
Zor bir ihtimal bence oradan gelmesi diye düşünüyorum. Arabistan. Keşke zamanda alsaydık. Buralar hep Yunan almış ya. Yunan derken Yunan, Yunan. Bir kelime şey olabilir. Şöyle adamlar bayağı almış yani, hakkını yemeyelim. Ha. Umurumda değil ama ya. Acaba ya da şuraya mı alsam? Bak burada iyi de. Irak. Aynen ya, bir Basra'ya çıkalım ya, Hint Okyanusu'na. Şuradan akarız. Bu körfez de çok önemli çünkü. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, gelir niye eksi de? Biraz ilerleteyim. Güzel, tamam. Aslında biraz askeri alabilirim adam. Şöyle yedi Tugay böyle alalım. üç tane tank alalım. beş tane uçak alalım. Ee, beş tane özel birim. yirmi parçalık yirmi Tugay'da yani altmış bin asker ortalama. Ülkemiz büyüdü çünkü ona oranla biraz daha alalım. Evet, şimdi ee, buralarda demir yolları var değil mi? Fabrikalar açılsın, hiçbir fabrika kapanmasın. Şöyle bakayım nerede o fabrikalar. Ee, Bulgarian daha yukarıda olmalı, aynen Bağdat falan. Bulgaristan zaten adamlar bir fabrika basmış, geliştirmiş hep. Şunları da artıralım hazır gelmişken Aydın bölgemizi. Evet. Bir sonraki bölüm arkadaşlar amacım eğer yapabilirsem Irak'ı almak. Şu Irak dediğim zaten küçük bir bölge aslında. Basra, Kuveyt yani daha doğrusu. Irak artık bizim. Şu anki Irak hemen hemen. Ee, bir de olursa Arabistan'dan Hicaz bölgesini almak. Kutsal topraklar denilen yer. Diğer adıyla. Şu ortayı şu anlık istemiyorum. Acil değil. Şurası zaten asıl Arabistan'ın mekanı. Geri kalan yer çöl. Necid çölü. Şu bölgeyi hiç istemiyorum. Şöyle gösterdiğim yeşil ve kırmızı. Bordo ya da her neyse. Yani en son alacağım yerler. Ama şuralar önemli. Yemen falan. Bay bay, görüşürüz.